Merhaba arkadaşlar. Bir soru çözümü videosuyla daha beraberiz. Bu videoda sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi Nisan ayında yayınladığı örnek soruları çözeceğiz. Her zamanki gibi sorular ekrana geldiğinde durduruyoruz. Çözdükten sonra videomuzu tekrar başlatıyoruz. Şimdi sorularımıza geçebiliriz arkadaşlar. Birinci soruda dünyanın güneş etrafındaki hareketi sonucunda dünya üzerindeki herhangi bir noktaya güneş ışınlarının geliş açısı yıl içinde değişiklik göstermektedir. Işınların düşme açısı azaldıkça yüzeye bıraktığı ısı enerjisi de azalmaktadır. Bu iki durum aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanmasına neden olmaktadır. Görselde dünya yüzeyindeki K L M noktaları ve bu noktalara gelen güneş ışınları verilmiştir. Görselimizi görüyoruz arkadaşlar. Sorumuza geçiyoruz. Verilen bilgilerden yola çıkarak üç öncülden hangilerine ulaşılır diyor sorumuz. Hemen bakıyoruz arkadaşlar sorumuzda. Şu bölgeye doksan derece ile gelen güneş ışınları burada enerjisini çok bıraktığı için bu bölge sıcak olur. Bu bölgeden ki yengeç dönencesine demek ki dik geliyor bu şu anda güneş ışınları. Bu da Kuzey Yarımküre'deki yengeç dönencesine yirmi bir Haziran tarihinde dik geldiği için şu an Kuzey Yarımküre yaz mevsimini, Güney Yarımküre kış mevsimini yaşamaktadır. Bu noktadan yengeç dönencesinden Kuzey Kutbu'na ya da Güney Kutbu'na doğru gidildikçe ışınların açısı eğileceği için enerjisi azalacak ve buraların sıcaklığı gitgide azalacaktır arkadaşlar. İki tarafta da kutuplara doğru. Buna göre verilen bilgilerimizin birincisini okuduğumuzda K noktasında yaz mevsimi yaşanmaktadır diyor. Evet, K noktası kuzey kutbun, e, kuzey yarımkürede olduğu için yaz mevsimi yaşanmaktadır. Doğrudur. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüze geçiyoruz. Belirtilen noktalar arasında güneş ışınlarını en dar açıyla alan M noktasıdır diyor. K L M'ye baktığımızda en dik açıyla alan yengeç dönencesinin üzerindeki L noktasıdır. K biraz uzağında kuzey yarımkürede olduğu için biraz daha eğik alır. Ama M daha da uzak olduğu için aşağıda daha da eğik alır. Doğrudur. M noktası ışınları en dar açıyla alandır. Üçüncü öncülümüze geçtiğimizde belirtilen noktalara konulan özdeş cisimlerden L noktasındakinin daha çok ısınması beklenir diyor. Evet, L noktası yengeç dönencesi, yani şu an yirmi bir Haziran'da ışınların tam dik olarak vurduğu yengeç dönencesi üzerinde olduğu için şu an en dik gelen yer L noktasıdır arkadaşlar. Onun için burası en fazla ısınacaktır. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Böylece cevabımız bir, iki, üç şıklarını gösteren Denizli seçeneğidir.
İkinci soruda Efe, havanın yağışlı olmadığı ve sıcaklığın yüksek olduğu bir hafta Avustralya'nın Sydney şehrine gezi düzenlemek istemektedir. Bu amaçla Sydney'in iklim ve hava durumuna ait grafiklerini incelemeye başlar. Ancak iklim grafiğinde Sydney, Haziran ayında yağışsız görünürken hava durumu grafiğinde bu ayın ilk haftası yağışlı görünmektedir. Buna göre Efe'nin gezi tarihini ayarlamak için dikkate alması gereken veriler hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar biz e, uzun vadeli bir yerde yaşamak istersek o yerin iklimini göz önüne alırız. Fakat anlık, kısa süreli bir gezi için, seyahat için veyahut da bir yeri görmeye gideceğimiz zamanlar oranın o anlık hava durumu bizim için önemlidir. Ona göre hareket etmemiz lazım. İşte kıyafetimizi, yapacağımız işleri ona göre düzenlememiz lazım. Onun için burada hava durumu verilerini e, dikkate almalıdır. Çünkü hava durumu verileri anlık veyahut da kısa süreli olarak değişir ve e, herhangi bir sürprizle karşılaşmaması için hava durumu verilerine bakmalıdır. Bunun için şıklarımızı okuduğumuzda uzatmadan cevabı verelim. B seçeneğimiz doğru cevabımızdır. Çünkü günlük değişken hava olaylarını gösterdiği için hava durumu verilerini dikkate almalıdır diyor. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü soruda kakım su kenarlarında, tarlalarda ve kırlarda yaşayan uzun vücutlu, kısa bacaklı ve kısa kuyruklu, nesli tükenme tehlikesi altında olan bir gelincik türüdür. Kakımlar kış aylarında tümüyle beyaz renkliyken yaz aylarında kürklerinin üst tarafı kahverengi, alt tarafı beyazdır. Ancak kakımlar yaşadıkları coğrafyanın tümünde mevsimle birlikte renk değiştirmez. Sıcak bölgelerde hiç beyazlaşmadan yaz kürküyle kalırlarken daha soğuk olan bölgelerde beyaz renkli kış kürkleriyle görülürler. Görüyoruz fotoğraflarını arkadaşlar. Kış aylarındaki görünümleri beyaz, yaz aylarındaki görünümleri alt kısımları beyaz, üst tarafları kahverengi tüylü. Sorumuzu okuyoruz. Buna göre çevre koşullarının kakımların kürk renginde oluşturduğu değişimle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir diyor arkadaşlar. Bu duruma baktığımızda arkadaşlar bu durum Himalaya tavşanlarındaki örneğimize benziyor. Bu modifikasyondu hatırlarsanız, çevre şartlarının etkisiyle olan ve kalıtsal olmayan değişimlerdi. Şıklarımızı okuyoruz. A şıkkı kakımlarda görülen değişim yavrularına aynen aktarılır diyor. Hayır, modifikasyon aktarılmıyordu. B şıkkı kakımların D N A diziliminde değişiklik meydana gelmiştir. Hayır, modifikasyonda e, genler etkilenmiyor. Sadece işleyişi değişiyordu. C şıkkı çevre koşulları kakımın görünüşünde kalıcı değişiklik oluşturmuştur diyor. Hayır, bu da mutasyon olurdu eğer kalıcı olsaydı.
D şıkkına baktığımızda kakımların bazı genlerinin işleyişinde değişiklikler meydana gelmiştir. Evet, mutasyonda genlerin yapısı değişiyordu. Modifikasyonda işleyişi değişiyordu. Doğru cevabımız modifikasyon olduğu için işleyişin değişimi, yani D seçeneği. Dördüncü soruda genetik veri tabanı başlığı altında bir bilgi verilmiş bize. iki bin on sekiz yılında suç oluşturan bazı olayların incelenmesinde D N A analizine dayalı genetik soy kütüğü yöntemine başvurulmuştur. Bu yöntemi kullanan araştırmacılar olay yerinde şüpheliye ait olduğu düşünülen D N A örneklerinin analiz sonuçlarını genetik eşleşme yapabilen bir bilgisayar programına yükleyerek arama yapmışlardır. Böylece şüpheliyle D N A benzerliği gösteren genetik veri tabanındaki insanları belirlemişlerdir. Bu insanlarla görüşerek şüpheliyle aynı soydan bireylere ulaşmış ve şüpheliyi bulabilmişlerdir. Bu yöntem ile birçok olay çözüme kavuşmuştur, demiş. Şimdi sorumuzu okuyoruz. Buna göre tüm insanlarda aynı sayıda kromozom olmasına rağmen genetik soy kütüğü yöntemiyle şüpheli kişiye ulaşılabilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar biz biliyoruz ki normal olan tüm insan hücrelerinde kırk altı kromozom var. Yalnız Down sendromu gibi bazı anormallikler hariç insanlarda kırk altı kromozom olmasına rağmen ve nükleotitlerimizin yüzde doksan dokuzu yaklaşık tüm insanlarda birbirine benzer olmasına rağmen geriye kalan yüzde birlik kıs-, kısımda nükleotitlerin sırası yani dizilimi değişiktir. Bu yüzde birlik kısımdaki dizilim akraba olan bireylerde daha çok birbirine benzer. Tamamen aynı değildir. Tamamen aynı olabilmesi için biliyoruz tek yumurta ikizi olması gerekiyor. Onun dışında tamamen aynı değildir ama akraba olanlarda dizilim biraz daha fazla birbirine benzemektedir. İşte bu benzerlikten yararlanarak e, genetik soy kütüğü yöntemiyle kişinin kim olduğu bulunabiliyor. E, babalık testleri de buna benzer bir yöntemle yapıyor, yapılıyor arkadaşlar. Evet, A şıkkımızı okuyoruz. Şüphelinin D N A'sında bulunan toplam fosfat ve şeker sayısının aynı soydaki bireylerle benzer olması. Zaten bu sadece aynı soyda değil, tüm insanlardakiler birbirine benzerdir arkadaşlar. B şıkkı, şüphelideki bazı nükleotitlerin sırası ve sayısının aynı soydaki bireylerle büyük oranda benzer olması. İşte dediğimiz durum budur arkadaşlar. Bazı nükleotitlerin sırası ve sayısı. Evet, cevabımız B seçeneği. Neden C ve D değil? Onlara da bakalım arkadaşlar. Şüphelinin D N A'sında bulunan organik baz çeşidinin aynı soydaki bireylerle benzer olması. Arkadaşlar organik baz çeşidi zaten dört çeşit organik bazımız var. Bu sadece akraba olanlar veya insanlarla değil, tüm canlılarda aynı şekilde dört çeşit baz bulunuyor. Onun için Bunun olması mümkün değil. A da olamaz demiştik. D şıkkına bakalım. Şüphelideki nükleotit sayısının aynı soydaki bireylerle benzer olması. Nükleotit sayısı da demiştik tüm insanlarda zaten birbirine benzerdir. Önemli olan nükleotitlerin dizilişi yani sırasıdır. Cevabımız B seçeneği. Beşinci soruda bir grup bilim insanı bin dokuz yüz seksen bir iki bin sekiz yılları arasında bir bölgede yapılan çalışmada kahverengi ve gri renkteki tüm alaca baykuşları yakalamış ve takip edilebilmeleri için etiketlemişlerdir. Baykuşlar çeşitli yıllarda tekrar yakalanarak sayıları tespit edilmiştir. Baykuşların sayıldığı yıllar içerisinde kar yağışı ve yere düşen karın kalınlığı değişim göstermiştir. Bu yıllar içerisinde kahverengi ve gri alaca baykuş sayılarındaki değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir diyor arkadaşlar. Grafiğimiz burada. Dikkat ederseniz yanda kırmızı noktalı çizgi gri alaca baykuş sayısını gösteriyor. Böyle biraz e, hafif azalma var. Mavi çizgi ise kahverengi alaca baykuş sayısını gösteriyor. Onlar daha keskin bir şekilde daha kısa sürede azalma yapmış. Grafiğimizde hayatta kalma yüzdesi e, kar kalınlığı santimetresine göre kalınlık arttıkça bakıyoruz grafiğimize, iki çizgimiz de aşağıya doğru azalıyor. Yani baykuşların hayatta kalma şansı kalın, e, karın kalınlığı arttıkça azalıyor. Grafiğe göre kahverengi ve gri alaca baykuş sayısında meydana gelen değişimle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Yani yanlış olanı bulacağız arkadaşlar. A şıkkına baktığımızda üreme yeteneğine sahip alaca baykuş sayısı kar kalınlığının artması sebebiyle azalmaktadır. Bu iki baykuş çeşidi için de söylenebilir arkadaşlar. Üreme yeteneğine sahip e, baykuş sayısı azaldığı için bu ikisinde de azalma göstermiş olabilir. Yani A seçeneğimiz doğrudur, söylenebilir. B seçeneğimize bakıyoruz. Gri alaca baykuşların hayatta kalma oranının daha fazla olmasında doğal seçilim etkili olmaktadır. Evet, bu da söylenebilir. Gri alaca baykuşlar hayatta daha fazla kalmış kahverengi alaca baykuşlara göre. Demek ki onlar doğaya daha çok ayak uydurmuş, daha iyi adaptasyon yapmış ve doğada kalabilmişlerdir. Diğerleri yavaş yavaş elenmiş. Bu da söylenebilir. C seçeneğine bakacak olursak avcılar karlı ortamda gri alaca baykuşları kahverengi alaca baykuşlara göre daha kolay avlamaktadır diyor. Arkadaşlar eğer gri alaca baykuşları daha kolay avlasaydılar gri alaca baykuş sayısı daha çok azalırdı. Bunlar demek ki kahverengi alaca baykuşları daha kolay avlamışlar ve onlar doğal seçilime uğramış, yani yok olmaya başlamış. Griler daha e, kolay avlanmadığı için doğada kalabilmişler. O zaman cevabımız yani grafikten çıkarılamayacak, söylenemeyecek sonuç C seçeneğidir arkadaşlar. Biz yine de D şıkkına bakalım. Kar kalınlığının artması kahverengi alaca baykuşların yiyecek bulamayıp ölmelerine sebep olmaktadır diyor. Evet, kar kalınlığının artması onların yiyecek bulamayıp ölmelerine neden olmaktadır. Doğrudur. Çünkü azalma ondan kaynaklanıyor olabilir. Bunu da söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkı.
Altıncı soruda günlük hayatta birçok alanda iş makinelerinden faydalanılır. Büyük işlerin kolaylıkla yapılması ya da ağır yüklerin kolaylıkla taşınması için iş makineleri kullanılır. Görselde olduğu gibi genellikle bu iş makinelerinde tekerlek yerine geniş tabanlı paletler kullanılır diyor. Sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. İş makinelerinde tekerlek yerine palet kullanılması verilen şıklardan hangileri ile açıklanabilir diyor. Gerekçelerimizi e, okumadan biz basıncın nelere bağlı olduğunu hemen yan tarafa yazarak söyleyelim arkadaşlar. Basıncımız nelere bağlıydı? Kuvvet ya da ağırlık bölü yüzey alanı. Yani G bölü A ile de gösterebiliyorduk. Kuvvet, ağırlık fark etmiyor. Aynı şey. Hemen öncüllerimize bakalım. Bir, yere yaptığı basıncı azaltması. Evet arkadaşlar, basıncımız yüzey alanıyla ters orantılıydı. Yani yüzey alanı arttıkça basıncımız azalıyordu. O zaman palet kullanılması yüzey alanını artırdığı için basıncımızı azaltır. Bir doğrudur arkadaşlar. Birinci öncülümüz doğrudur. İkiye geçiyoruz. Ağırlığını azaltması. Ağırlık makinenin kendisiyle alakalıdır arkadaşlar. Palet kullanılması, tekerleğin yerine palet kullanılması ağırlığı azaltmaz, hatta artırıyor bile olabilir. Cevabımız iki de yanlıştır. üç. Yükü daha kolay kaldırması. Yükü kaldırmasının paletle bir alakası yoktur arkadaşlar. Makinenin gücüyle alakalıdır. O zaman üçüncü öncülümüz de bunun cevabı olamaz. Yani yalnız bir cevabımız A şıkkı. Yedinci soruda atmosferi oluşturan gazların ağırlığı nedeniyle temas ettikleri her noktaya uyguladığı basınca açık hava basıncı denir diyor. Evet, atmosfer basıncı da diyebiliyorduk. Bir öğrenci basınç konusu ile ilgili olarak aşağıda görselleri ve açıklamaları verilen etkinliği deniz seviyesinde yapıyor. Birinci adımımıza bakıyoruz. Bir beherde renklendirilmiş su içinde mum yakıyor. Sonra ikinci adıma geçiyor. Mumun üstüne deney tüpünü kapatıyor. Ve üçüncü adımda mumun söndüğünü, sıvı seviyesinde boruda, cam boruda yükseldiğini gözlemliyor. Arkadaşlar sorumuza geçiyoruz. Yapılan bu etkinliğe göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bu yapılan etkinlik bize Torricelli deneyini, yani Torricelli barometresini hatırlatıyor. Hemen şıklara bakalım arkadaşlar. A şıkkı mumun sönmesi deney tüpü içindeki basıncın arttığını gösterir diyor. Mumun sönmesi deney tüpü içindeki basıncın arttığından ziyade içerideki yanmayı gerçekleştiren oksijen gazının azaldığını gösterir arkadaşlar. Bu nedenle bu A şıkkımız yanlıştır. Yani cevabımız A seçeneğidir. Biz yine de B, C, D seçeneklerine bakalım.
B. Deney tüpünün içindeki suyun seviyesinin yükselmesi gazların da basınca neden olduğunu gösterir. Evet arkadaşlar, bu Torricelli deneyindeki barometre gibi burada açık hava basıncı dışarıdaki geniş kaptaki sıvıya ağırlığından dolayı basınç uyguluyor ve sıvı ne yapıyor? Cam borunun içerisinde yükselmeye başlıyor. Doğrudur. C şıkkı, bu deney deniz seviyesinden yukarıda yapılsaydı tüpte yükselen su seviyesi daha az olurdu. Evet arkadaşlar, biz biliyoruz ki deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncı azalıyordu. Yani bu deney e, yukarılarda bir yerde yapılsaydı o zaman tüp içerisindeki yükselme bunun daha azı kadar olurdu. Bu da doğrudur. D seçeneğine bakacak olursak su yerine daha yoğun bir sıvı kullanılsaydı mum söndüğünde deney tüpündeki sıvı seviyesi daha az olurdu diyor. Bu, bu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü biliyoruz ki açık hava basıncında civa kullanıldığında yetmiş altı santimetre ölçmüştü Torricelli. Eğer su kullansaydı on buçuk metreye yakın bir yükseklik olurdu demiştik. E, buna göre burada su yerine suyun mesela iki katı yoğunluklu, yani iki gram bölü santimetre küplük bir sıvı kullansaydı o zaman bu yükseklik, sıvı yüksekliği tam yarısı kadar olurdu. Yani bu on santimse diyelim örneğin, o beş santim yüksekliğinde olurdu. Yani Denizli seçeneğimiz de doğrudur. O zaman yanlış olan şık A seçeneği. sekizinci soruda üç özdeş maden suyu şişesi birinci durumdaki gibi yerleştiriliyor. Daha sonra şişeler ikinci durumdaki gibi konumlandırılıyor. Evet, normal düz dururken ikinci durumda ters çevrilmiş. Buna göre ikinci duruma getirilen şişelerin zemine uyduk, e, uyguladıkları basınç ile A noktasındaki sıvı basıncı değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Birinci durumdan ikinci duruma geldiğinde zemine uygulanan katı basıncını ve A noktasındaki sıvı basıncını bizden nasıl değiştiğini istiyor arkadaşlar. Öncelikle katı basıncımız nelere bağlıydı? Ağırlık, yani kuvvet bölü yüzey alanı. Kuvvetle ağırlıkla doğru orantılıydı, yüzey alanıyla ters orantılıydı. Bakıyoruz, ağırlık değişmiş mi? Hayır. Şişeler aynı şişe, ağırlıkları aynı ağırlık. O zaman yüzey alanına bakacağız arkadaşlar. Yüzey alanı geniş durumdan dar olan duruma geçmiş. Yani yüzey alanı küçülmüş. O zaman ters orantı olduğuna göre arkadaşlar basıncımız büyür. Yüzey alanı küçülünce basınç büyür. Yani artar seçenekleri olacak. Onun için A seçeneği olamaz. D seçeneği de olamaz. Şimdi iki seçeneğimiz kaldı. Sıvı basıncına bakıyoruz arkadaşlar. Sıvı basıncımız nelere bağlıydı? P sıvı Yoğunluk ve derinliğe bağlıydı arkadaşlar. Yer çekimine de bağlı da onu şu anda görmüyoruz. Lisede göreceksiniz. Şimdi yoğunluk ve derinlik. Yoğunluk sıvı aynı sıvı, maden suyu ikisinde de aynı olduğu için yoğunluk önemli değildir. Sadece derinliğe bakacağız arkadaşlar. Derinliğe baktığımızda A noktasında ilk durumda şu kadar derinlik H'sa ikinci durumda arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı H'tan daha yukarıya çıkmış sıvı seviyesi. Yani bu sefer H on santimse diyelim on iki on üç santim olmuş. Yani daha derinde olmuş A noktası artık. Bu nedenle e, derinlik arttığı için sıvının basıncı da doğru orantılıdır, artar. Yani arkadaşlar cevabımız artar artar olan C şıkkı olacaktır. Dokuzuncu soruda mide rahatsızlıklarının giderilmesinde kullanılan ilaçların bazik özellikte olması gibi bazı rahatsızlıkların giderilmesinde asit ve bazların birbirinin etkisini azaltma özelliklerinden faydalanılmaktadır diyor. Evet arkadaşlar, asit ve bazlar tepkimeye girerek birbirlerinin etkilerini azaltır ve nötrlerler. Sonucunda tuz ve su oluşur. Bunu biliyoruz. Ama biz her asit ya da baza maruz kaldığımızda diğeriyle e, işlem yapamayız kendimize. Çünkü asit ve bazlar tehlikelidir. Kullanırken çok dikkatli olmamız gereken maddelerdir. Onun için e, yerine göre davranmamız lazım. Bilmediğimiz e, maddeyi kullanmamamız lazım. Şimdi e, bakalım araştırmacı ne yapmış? Bir araştırmacı farklı arı türlerinin zehirlerini araştırmak için aşağıdaki deney düzeneklerini kurmuş. Birinci deneyde eşek arısından zehir almış, özüt almış, bir behere koymuş ve üzerine fenolftalein damlatmış. Çözelti pembe renk almış. İkinci deneyde de bal arısından almış zehri, özütü. Gene behere koyup mavi turnusol kağıdı batırdığında batırılan kısım kırmızıya dönmüş gördüğünüz gibi. Buna göre diyor üç tane çıkarım vermiş. Bunlardan hangileri doğrudur diyor soru bize. Arkadaşlar birinci e, çıkarıma bakacak olursak bal arısı özütünün pH değeri daha büyüktür diyor. Arkadaşlar bal arısı özütüne baktığımızda mavi turnusolu kırmızıya çevirdiğine göre mavi turnusolu kırmızıya çeviren asittir arkadaşlar. O zaman bu bal arısınınki asit. Ben bunu öğrencilerime şifre olsun, akılda kalsın diye bazlar kırmızı turnusolu maviye çevirdiği için B M W markasını örnek veriyorum. Baz maviye çevirir. Burada kırmızıya dönüştüğüne göre o zaman baz değil asittir arkadaşlar. Böyle kalıcı şifrelerle e, Kodlarsak hiçbir zaman unutmayız. Uzun vadeli aklımızda tutabiliriz. Birinci seçenek bal arısı özütünün pH değeri daha büyüktür diyordu. Bal arısı asit olduğuna göre pH değeri daha büyük olamaz. Asitlerin pH değeri daha küçüktür. Birinci seçeneğimiz yanlış. Çünkü eşek arısında fenolftalein pembe renge dönüştürüyordu. Fenolftalein pembe renge dönüşümü bazlarda yapar arkadaşlar. Fenolftalein asitlere etki etmez. Bunu da ben yine öğrencilerime fenolftalein baz, Fenerbahçe olarak kodluyorum. Bunu unutmazsanız fenolftalein bazlara etki eder, asitlere etki etmez. O zaman eşek arısınınki bazdır arkadaşlar. pH'ı daha büyüktür, asitlerin daha küçüktür. Bir yanlış dedik, ikiye geçtik. Eşek arısı ısırmalarında sirkeli su ile yara, e, yaranın silinmesi acı hissini azaltır. Evet, eşek arısının zehri bazik özellik gösterdiği için sirkeli su da asit olduğu için bazla tepkimeye girer ve etkisini nötrler, yani etkisini azaltır, acı hissini azaltır. İkinci seçeneğimiz doğrudur bu nedenle. Üçüncü çıkarıma bakacak olursak çözeltinin ve turnusol kağıdının son renklerinin kırmızı ve tonlarında olması her iki özütün de asit olmasından kaynaklanır. Arkadaşlar zaten biz eşek arısınınkini baz olarak bulmuştuk. Bal arısınınkini asit olarak bulmuştuk. Zaten her madde kırmızıya dönüyor diye bu asittir diyemeyiz. Çünkü bunun e, olmadığı durumlar da vardır. Yani gördüğümüz gibi bazılar da bazı maddelerle kırmızıya dönüşebilir. O zaman üçüncü çıkarımımız yanlıştır. Cevabımız yalnız iki yani B. Onuncu soruda aşağıdaki deney düzeneğinde musluk açılarak alüminyum elementinin bulunduğu kaba yavaş yavaş K çözeltisi damlatılıyor. Kısa bir süre sonra balonun şiştiği gözlemleniyor. Buradaki musluğu açıyor arkadaşlar. K çözeltisi aşağıya inince balon şişiyormuş. Burada aşağıda alüminyum var. Onun üzerine çözelti damlatıyor. Bu deneyle ilgili üç çıkarımdan hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar e, biz biliyoruz ki alüminyum metallerle asitler tepkimeye girdiği için burada bir kimyasal tepkime gerçekleşecek. Ama diyeceksiniz ki hocam bu çözeltinin asit olduğunu nereden bileceğiz? Asit olduğunu bilmemize gerek yok arkadaşlar. Balonun şiştiği gözlemleniyorsa burada yeni bir madde oluşuyor. Bir gaz oluşuyor ki bu balon şişiyor demektir. O yüzden yeni bir madde, bir gaz oluşumu varsa burada kimyasal tepkime gerçekleşiyordur. Onun için alüminyum bu X dökülen X çözeltisiyle tepkimeye giriyor ve yeni bir gaz, bir Y gibi bir madde oluşuyor arkadaşlar. Buna göre birinci öncülümüze bakarsak musluk açıldıktan sonra alüminyumun bulunduğu kapta fiziksel değişim meydana gelir diyor. Hayır, oluşan gaz bize kimyasal değişimin olduğunu gösteriyor. O zaman birinci öncülümüz yanlıştır.
iki. Balonun içindeki gaz alüminyum metalinde ya da K çözeltisi içinde bulunan bazı atomları içerir. Evet arkadaşlar, burada oluşan gaz, biz biliyoruz ki kimyasal tepkimelerde atom cinsi yani çeşidi ve sayısı korunur. Alüminyum da yoksa buradaki X'in içerisindedir. İkisinden birinde olmak zorundadır. Çünkü yeni atomlar oluşmaz hiçbir zaman. Var olan atomlar yeni maddenin atomu olarak karşı tarafa ürünlere geçer. O zaman ikinci öncülümüz doğrudur. üçe bakacak olursak balon şiştikten sonra deney düzeneğinin kütlesinde bir artış meydana gelir. Arkadaşlar biz biliyoruz ki kimyasal tepkimelerde tıpkı atomun cinsi ve sayısı gibi kütle de yani madde miktarı da korunur. Yani burada on gram alüminyum beş gram X varsa oluşan maddelerin toplamı da yine on artı beş yani on beş gram olur. Yani üçüncü öncülümüz bundan dolayı artış gösterir dediğine göre kütle korunduğu için yanlış olur. Cevabımız yalnız iki yani B seçeneği. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir soru çözümü videosunda görüşmek üzere. Evde kalın, fenle kalın, sağlıklı kalın.